Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de yolcu otobüsünün çarptığı yaya hayatını kaybetti. Nevşehir'de arkadaşlarının aracına binmek istemeyen Rabia Kepenek yolun karşısına geçtiği anda yolcu otobüsü çarptı. Şahıs olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza gece saatlerinde Nevşehir Avanos Karayolu'nda meydana geldi. İddiaya göre Rabia Kepenek elli A C R dört yüz kırk üç plakalı otomobil ile Nevşehir'de alkol aldıktan sonra Avanos ilçesinde bulunan bir mekanda eğlenmek için yola çıktı. Avanos'a giderken arkadaşlarının telefonda ısrarı üzerine aracını yol kenarına park etti. Yanına giden arkadaşları geri dönmesi için ikna etmeye çalıştı. Bir ara aracından inen Rabia Kepenek arkadaşlarının elinden kurtularak yola doğru koşmaya başladı. Yolun karşı şeridine geçen Rabia Kepenek'e Avanos istikametinden gelen ve Mustafa Keleş'in kullandığı otuz dört D J J iki yüz on dokuz plakalı yolcu otobüsü çarptı. Olay yerinde bulunan arkadaşlarının ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Rabia Kepenek'in hayatını kaybettiğini belirledi.
Ben orada. Bayram nerede hesabı göster. Ciğerlerim yandı, bayram abi göster.
Rabia Kepenek'in cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Allah! Lan abi bakayım bayram çocuğum nerede bir bakayım lan yandı ki. Ah! Ah! Ah kuzum! Bayram nasıl ölmüş lan? Abi canlandırsınlar lan!
Aksaray'da kaldığı yurda gitmek için yolda caddenin karşısına geçmek isteyen üniversite öğrencisine otomobil çarptı. Otomobilin ön kısmının adeta hurdaya döndüğü kazada kız öğrenci olay yerinde feci şekilde can verdi. Edinilen bilgilere göre arkadaşıyla birlikte kaldıkları yurda gitmek isteyen üniversite öğrencisi Mine Nur Uysal yurda yakın yolda caddenin karşısına geçmek istedi. Bu sırada aşırı süratle seyrettiği iddia edilen Gencay K idaresindeki sıfır altı K F T on bir plakalı otomobil öğrenciye çarptı. Aşırı hız ile birlikte çarpmanın etkisiyle yaklaşık doksan metre sürüklenen Mine Nur Uysal ağır yaralandı. Kazaya şahit olan arkadaşı durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen yüz on iki acil yardım ekipleri kız öğrencinin hayatını kaybettiğini belirledi. İl Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekipleri tarafından kaza mahallinde geniş çaplı inceleme yapıldı. Otomobil sürücüsünün gözaltına alındığı kazada genç öğrencinin cansız bedeni otopsisi yapılmak üzere Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Burdurlu olduğu öğrenilen öğrencinin cenazesinin otopsisinin ardından memleketine gönderileceği öğrenilirken Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kapadokya bölgesinde cep telefonuyla video çekerken ezanı duyan Rus turist önce ezanı dinledi, sonra gözyaşı döktü. O anları da kendi cep telefonu kamerasıyla kaydetti. Sibirya'dan Kapadokya'yı gezmeye gelen Rus turist duyduğu ezan sesinden etkilenerek gözyaşlarını tutamadı. Kapadokya'ya turistik gezi amaçlı gelen Rus turist Uçhisar Kalesi'ne çıktı. Burada sosyal medya hesabından takipçilerine canlı yayında Kapadokya'yı anlatmaya başladı. Uçhisar Kalesi'nden Kapadokya bölgesini eliyle göstererek anlattığı esnada ezan okundu. O anda okunan ezan sesinden çok etkilenen Rus turist susarak ezan sesini dinledi. Kayıt altına aldığı ezan sesini diğer arkadaşlarına da dinleten Rus turist ezanın o muhteşem sesini duyunca gözyaşlarına da hakim olamadı.
Я вот сейчас просто такой кайф испытываю вообще. На фоне эр джи эс. Здесь у нас Учхисар. Ну и там за горой уже будет э, Невшехир. Погода. Вот <laughs> сейчас плакать буду. Я просто такую красоту сейчас наблюдаю. Ах, это так красиво. Просто, я не знаю, это такие цвета. Я не передам никогда цвета телефоном. Это надо своими глазами все видеть.
Kırşehir Merkez Ankara Caddesi dört yolda kaza üstüne kaza oldu. Aynı noktada daha önce meydana gelen kazada hafif yaralanan yaşlı vatandaş için çağrılan ambulansa yol vermek isteyen bir sürücü arkasındaki diğer araca hafif çarptı. İki araçta da hasar olmadığından dolayı araçlar yoluna devam etti. Olay ise kameralara an be an yansıdı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalarda şehre uyuşturucu sokmaya çalışan dört kişi yakalandı. Operasyonda iki polis hafif yaralanırken beş kilo uyuşturucu madde ele geçirildi. Edinilen bilgilere göre sabah saatlerinde il dışından Kayseri'ye uyuşturucu madde sokmaya çalıştığı tespit edilen dört kişiye Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda beş kilo uyuşturucu madde ele geçirilirken iki polis ise hafif yaralandı. Gözaltına alınan şahıslar işlemler için emniyete götürüldü.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bir fabrikada iddiaya göre üzerinde bulunduğu kabinin tavanının çökmesi sonucu düşen bir işçi ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre ilçeye bağlı Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi on yedinci Cadde üzerinde bir fabrikada meydana gelen olayda V H iddiaya göre üzerinde bulunduğu kabinin tavanının çökmesi üzerine yere düştü. V H ağır yaralanırken haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan işçi sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ambulansla Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılırken olay yeri inceleme ekipleri de fabrikada incelemelerde bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Avanos ilçesi Yukarı Mahalle halkından Nacioğlu Doğan Ertuğrul Aydalga hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi bugün saat ikide taziye evinden kaldırılarak toprağa verildi. Nevşehir Beklik Mahallesi TOKİ üçüncü etapta oturan Ali Önemli seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazını mütakiben Fişekçi Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi halkından Necla Azılı altmış dört yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazını mütakiben Kurşunlu Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Beklik Mahallesi halkından Çullarlı tır şoförü Bayram Kepenek'in kızı Rabia Kepenek yirmi beş yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi ikindi namazını mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'de kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Cemilköy halkından Hamitoğlu Ali İhsan Erman seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası Cemilköy'ünde toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı İbrahimpaşa Köyü halkından Rahmet Saadettin Yazıcı'nın oğlu Süleyman Yazıcı hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası İbrahimpaşa Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Evet değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Hoşça kalın, barış ile kalın.